Namağlup gidiyorduk. Aslında e, Galler maçında da özellikle baktığımızda yani o son kamptaki aslında elde ettiğimiz e, imkanları değerlendiremedik. O yüzden tabii e, üzgündük ama belki de bizim e, işimize gelen e, ondan sonra bir dört aylık bir ara oldu en azından, e, yani o milli maçları bir e, kenara bırakıp mecburen e, kulüpteki e, hedeflerimize odaklandık. O yüzden e, daha taze, daha e, yani mental anlamda daha dinlemiş bir e, takım gördüm ben açıkçası. E, ona göre de zaten e, yani hazırlanmaya çalışıyoruz. E, A, A Ligi'ne e, yükselmek istiyoruz. Bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Takım da öyle düşünüyor. O yüzden e, zor bir e, maçta tabii e, gülen taraf biz olmak istiyoruz. Tabii büyük e, yeteneklerle e, zaten sadece bu bu kampta değil, son bir iki senede e, gördüğümüz isimler, gördüğümüz yetenekler e, hakikaten e, yani beni yani futbolcu olarak değil sadece bir Türk olarak da çok e, gururlandırıyor. Yani çünkü demin e, işte A Ligi'nden bahsettik. E, temelli olarak A Ligi'nde oynamak istiyoruz. Mesela yarınki rakibimiz e, bizden belki o konuda bir adım ileride. Yani sürekli A ile B ligi arasında böyle bir git gel yapıyor. Biz de buralara gelmek istiyoruz ve burada da e, yeteneklere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. E, zaten e, şimdi ligdeki maçlarda bazen işte e, rakip takımların da e, maçlarını seyrederken tabii göze çarpan isimler bunlar. E, o yüzden bu, yarın veyahut da idmanlarda da onlarla birlikte oynamak e, yani güzel bir duygu. Ee, bizim de belki bir yardımımız veyahut da bir e, yani bir iyiliğimiz, e, yararımız dokunursa öyle diyeyim, e, tabii ki bizim için de e, güzel şeyler. E, o yüzden dediğim gibi yani çok iyi bir yoldayız. Özellikle yeteneklerimizin e, arkadan itelemesiyle birlikte e, daha başarılı bir milli takım görürüz inşallah ileride. Tabii ki e, profesyonel cevap vermek gerekirse e, yarınki maçı düşünüyoruz hepimiz. Yani çünkü kapımızın önünde olan maç e, yarınki maç. Yani o yüzden de e, <clears throat> çok da önemli olan bir maç olduğu için yani bugünden tabii e, daha çok yarına odaklan, e, odaklanıyoruz diyebilirim. Ama tabii ki e, bir aklımızda Dünya Kupası da var. E, açıkçası zaten e, ilk buraya bu Nations League'e başladığımızda zaten e, direkt belki e, Dünya Kupası için bir e, avantaj sağlayabileceğimizi düşünerek zaten bu hedefleri e, koymuştuk. E, şimdi belki bir farklı bir yoldan gideriz Allah'ın izniyle. E, o yüzden e, tabii bugünkü ve yarınki hedefimiz, e, yani tüm hedeflerimiz yarınki maçla ilgili ama tabii ki e, uzun vadeli e, hepimiz yani özellikle bir de e, Dünya Kupası'nın Amerika'da olması belki o da bir turnuvaya daha da bir heyecan katacak. O yüzden e, çok istiyoruz. E, İnşallah elimizden geldiği kadar e, oraya da katılırız e, ve tekrar bir turnuvada e, milletimizi aynı şekilde coşturur, coştururuz. E, ikinci soruyla da ilgili e, bunu aslında en son e, cevaplamıştım. E, şimdi son maçlarda daha çok e, sağ bek oynamıştım. Ama zaten e, hocalar beni e, sağ bekte tercih ettiklerinde daha çok merkeze giren, e, top dağıtabilen bir aslında sağ stoper pozisyonuna girdiğim için bir avantaj görüyorlar bende. Yani ben öyle düşünüyorum. E, o yüzden e, yani sistemde aslında benim için çok değişen bir şey yok. Tabii ki orta sahada e, pozisyonlar farklı. E, farklı pozisyon alıyorsunuz ama orada da dediğim gibi şimdi bayağıdır e, yani üst üste e, maç oynamışlığım yok. O yüzden ayak uyduruyorum hala da. E, uydurduğumu da düşünüyorum aslında. Ve e, yarın içinde hocamızın planı neyse onu e, elimden geldiği kadar e, şey yapmaya çalışacağım. Yerine getirmeye çalışacağım. Yani şu anda aslında sağlığımla ilgili e, bir sorun yok. Büyük bir sorun yok. E, tabii e, son ayların verdiği bir e, yorgunluk zaten her zaman var. Onun onun peşinden koşturuyorum. E, hepimiz maçlardan sonra e, mümkün olduğu kadar çabukça e, toparlamaya çalışıyoruz. Onun haricinde e, yani pek böyle özel e, dile getirecek sorunlar yok dediğim gibi. E, zaten kendime de e, son Avrupa turnuvasında e, yaşandıklardan sonra bu konuyu da pek aslında e, yorumlamak istemediğimi söylemiştim kendi kendime. E, o yüzden sezon sonuna kadar e, yani gerektiğini yapıp ondan sonra da inşallah tatile ayrılmayı düşünüyorum. Ama bunlar tabii ki daha e, uzakta olan şeyler. O yüzden yani şu anda e, sağlığımda e, hiçbir sıkıntı yok. Öncelikle hoş geldiniz tabii. E, e, Roland'la tabii idmanlardan e, yani bayağı iyi tanışıyoruz. Çünkü e, çoğu zaman o sol açık oynarken ben e, sağ bekte oynadığımda direktmen e, rakip oluyoruz. O yüzden e, hem yani güçlü yanlarını hem de biraz daha e, dikkat ederek söyleyeyim, biraz daha zayıf noktalarını tabii e, biliyorum. E, yarın maçta karşılaşır mıyız? E, onu tabii görmek lazım ama Roland e, fiziğiyle ön plana çıkan bir oyuncu. Hem, hem hızıyla hem gücüyle. E, o yüzden yani o, o beni iyi tanıyordur. Ben de onu iyi tanıyorum. O yüzden e, yani o konuda da Roland'ı da yarın heyecanla bekliyorum.